Evet arkadaşlar. Şimdi Deniz Kızı kaç sayfa olduğuna bakalım önce. 50, yaklaşık 50 sayfa. Bu küçültülmediği için galiba biraz benzemiyor. Bakalım Mermaid. Bu daha az sayfa diye hatırlıyorum. Bunda çünkü çok sayıda hikaye var. Evet, bu 14 sayfada bitiyor mesela. There was a king, king in a beautiful house. Nightingale bu ya. Mermaid değil ki zaten en baştaki. Evet, 5 hikaye. Little Mermaid bulduk işte arkadaşlar. 46. sayfadan başlıyormuş. Biraz sayfasını da hatırlıyordum ama. Neyse, bu kaç sayfa gidiyor bilmiyorum ama. <coughs> Hep Küçük Prenses'ten bahsediyorlar. Tamam, 6 taneymiş ya. 6 kızı varmış. Ben nedense 5 diye hatırlıyorum. Evet, onun 5 tane kız kardeşi varmış. Tamam mı? Little Mermaid şimdi Fransızcasıyla karşılaştıralım. 5 kardeşten bahsediyor mu? 6 çocuk. Petite Sirène. Evet ya, bu sürekli küçük kızdan bahsediyor. Bu galiba küçültülmemiş full hikaye gibi görünüyor arkadaşlar. O yüzden kuru biraz farklı. Baksana, bu bayağı sayfası var yani. Neyse, bu daha uzun haliymiş. O daha küçük hali. Bu da ultra küçük hali olabilir. Yani boyut farkı var. Evet, each Little Princess diye devam ediyor burada. Tamam mı? Aynı şeyden bahsettikleri belli. Bak burada resimler falan çok güzel. Bu Almancası en eğlencelisi aslında. Bu durumda galiba Fransızcasını okuyup sonra İngilizce fikir edinmek için okuyabiliriz aslında hikayeyi net. Sonra Fransızcasını okuyup en son Almancasını okuyabiliriz arkadaşlar. Üçünün de boyutu farklı görünüyor, tamam mı? Zaten başka türlü ezberciliğe giriyor. Ki o yöntem burada var maalesef. Ama onu da işleyeceğiz. Mesela Fransızca şeye bakalım mı? Fransızca ile İngilizceyi mi karşılaştıralım? Little Prince.
Burada da yine bence tümden evet, küçük bir kız ve babası Londra'ya vardığında. It was a cold winter day demiş İngilizcesinde. C'était un